Merhabalar, ismim Mustafa Gül. Kütahya Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü Çocuk Hizmetleri Biriminde sosyolog olarak görev yapmaktayım.
Merhabalar, ismim Mihraç Erdem. Proje ortaklarından Kütahya Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü Çocuk Hizmetlerinde psikolog olarak görev yapmaktayım.
Ebeveynlerin dijitalleştirilmiş eğitimi projesi kapsamında eğitim modülümüzün ikinci kısmındayız. Bu eğitimimizde öncelikle şiddet kavramından söz edeceğiz. Ardından ebeveynlerin şiddet algılarını tetikleyen faktörlerin ne olduğuna bakacağız. Son olarak da şiddet türlerinin ebeveynler tarafından nasıl algılandığı üzerine duracağız.
Şiddetin tanımıyla başlayalım. Şiddet insan yaşamının her alanında görülen ve dünyada da giderek artan önemli bir toplumsal sorun. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre şiddet, fiziksel kuvvet ya da gücün kasıtlı olarak kişiye, topluluğa, gruba karşı yaralama, ölüm, psikolojik zarar verme, yoksun bırakma şeklinde kullanılması anlamına geliyor. Kısaca kişinin duygusal ve fiziksel bütünlüğüne zarar veren, acı veren her türlü müdahale şiddettir. Şiddet kişinin kendine yönelik, kişiler arası veya toplum düzeylerinde farklı nedenlere bağlı olarak fiziksel, cinsel, psikolojik ve yoksun bırakma şeklinde ortaya çıkabilir. Tüm dünyada ve ülkemizde yapılan araştırmalara göre aile içi şiddet her geçen gün artmakta ve ülkemizde en önemli toplumsal sorunlardan biri haline gelmekte. Ve artık herhangi bir kesime özgü değil, her kesimden ailede görülebilmekte. Şiddetin bir sorun olarak karşımıza çıkmasındaki en önemli kritik noktalardan birisi onun nasıl algılandığı. Algı da dünyayı yorumlama ve anlama şeklimiz. Dış dünyada var olan olguların insanda yaratmış olduğu bilişsel bir süreç algı. Şiddet algısının oluşması için toplumsal yapı, öğrenilmiş davranışlar, kültürel faktörler, bireyin yaşam koşulları ve daha önce şiddete maruz kalıp kalmadığı önemli. Ebeveynlerin şiddeti nasıl yorumladığı ve anlamlandırdığı üzerinde konuşacak olursak, ebeveynler fiziksel şiddeti çocuklarına söz dinletebilmek, ahlaki kurallara uymasını sağlamak, ev içi düzeni sağlayabilmek için bir eğitim metodu olarak görmekte. Hatalı davranışlar karşısında çocuklarına dövme haklarının olduğunu söylüyorlar. Bazı ebeveynler ise fiziksel şiddetin ne olduğunu bilmeden daha düşük bir farkındalıkla fiziksel şiddet uygulamakta. Çocuğun evde istenmeyen hareketleri, kardeş kavgaları, inatlaşmaları, okula gitmeme, ders ödev yapmada isteksizlik gibi durumlarda fiziksel şiddete maruz kaldığını biliyoruz. En çok uygulanan fiziksel şiddet davranışları tokat atma, kulak çekme, saç çekme, terlik gibi cisimleri fırlatma şeklinde görülüyor. Ebeveynler bu davranışları çocuğun iyiliği için yaptığını, onlara doğru davranış kazandırmak için yaptıklarını söylüyorlar. Ceza olarak tanımlamıyorlar, bir eğitim metodu olarak tanımlıyorlar. Bazı aileler ise kendi kültürel yapılarından getirdikleri farkında olmadan daha düşük bir Bilinçle çocuklara şiddet uygulamakta. Çocuk odaklı düşünmeden hareket etmektedirler. Bir başka boyutu duygusal psikolojik şiddet. Aslında çocuklarına fiziksel şiddet uygulayan her aile duygusal ve psikolojik şiddeti de beraberinde getirmekte. Şiddet algısı daha çok fiziksel olduğu için aileler bunu şiddet olarak tanımlamıyorlar ve bu her tür aile yapısında görülebilmekte ne yazık ki. Yine az önceki gibi istenmeyen davranışlar, okula gitmemek, kardeş kavgaları ya da okulda başarısızlık gibi durumlarda çocuklar maalesef duygusal psikolojik şiddete maruz kalabilmekte. Bu davranışlar bağırma, küsme, kızma, alay etme, kıyaslama, yok sayma, başkaları önünde eleştirme, çocuğun kapasitesi üzerinde fazla beklenti içerisinde olma gibi davranışları içeriyor. Ya da böyle böyle yaparsan senin annen olmam, sen kötü bir çocuksun, seni polislere veririm gibi ifadeler de duygusal şiddete girmekte. Sadece sözel olarak değil, çocuğa kendini kötü hissettiren her türlü jest ve mimik de duygusal ve psikolojik şiddete girmekte. Yine ebeveynler bunu çocuğu yönetebilmek, doğru davranış kazandırabilmek için yaptıklarını söylüyorlar. Fiziksel delil olmadığı için bu şiddet türünü tanımlayabilmek çok zordur. Bir diğer şiddet türümüz ise ekonomik şiddet. Bunu iki grupta inceleyebiliriz. Birinci grup ekonomik olarak iyi, maddi imkanlara sahip aileler. Para kazanmanın kolay olmadığını, kendilerinin de parayı kolay kazanmadığını çocukların anlaması için çocukları maddi imkanlardan yoksun bırakıyorlar. Diğer kesim ise ekonomik zorluk içinde ve düşük bir farkındalığa sahip aileler. Bu ailelerin çocukları erken yaşlardan itibaren çalıştırılmaya, ne yazık ki dilendirilmek, hırsızlık gibi suç teşkil edecek davranışlara yönlendirilmekte. Cinsel şiddet uygulayan ebeveynleri de yine iki grupta inceleyebiliriz. Birinci grup direkt olarak ebeveynin çocuğa uyguladığı cinsel şiddettir. Bu tarz uygulama yapan ebeveynlerin ruhsal ve psikolojik olarak çok sağlıklı olduklarını söyleyemeyiz. Diğer grup ise direkt olarak uygulamadan çocuğa dolaylı yollardan dış etkenlerle cinsel şiddete maruz bırakan aileler. Burada ebeveynlerin mahremiyet eğitiminin bilmesi, bunun bilincinde olarak çocuk yetiştirmesi çok önemli. Mahremiyet eğitimini çocuğa verirken de çocuğun ihtiyacı olandan fazla bilgiyi vermemeli. Mahremiyet eğitimi verirken ayıp, günah, Allah çarpar gibi kavramlar kullanmaması gerekiyor. Çocuğun mahrem alanları olan fiziksel beden, zihinsel aura ve duygusal auraya zarar vermemek, saygı duymak ve gelişimi olumsuz etkilemeyecek davranışları içeriyor. Fiziksel aura bilincine sahip olmayan ebeveynler çocuğa izinsiz dokunmak, öpmek, odasına izinsiz girmek ya da izinsiz bir şekilde kıyafetini değiştirmek gibi davranışlar yaparak çocuğun bedeni üzerinde tasarruf olduğunu düşünüyor.
Aslında bu bir algı. Yani ben anneyim ya da babayım, ebeveynim. Çocuğumun bedeni üzerinde de söz sahibi olabilirim kısmında bir algı.
İzin almama gerek yok. Öpebilirim, sevebilirim, çocuğuma istediğim gibi karışabilirim gibi bir algı. Ve bu çocuğa aslında zarar veren bir davranış.
Evet. Evet. Bu algı aslında çocuğun mahremiyet duygusunun oluşmasını engelliyor ve bu durumu normalleştirme üzerine gidiyor. Bu da bize ileriki zamanlarda değişik problemler olarak karşımıza çıkabilir. Yine mahremiyet eğitimi bilgisine sahip olmayan ebeveynler kendi mahrem hallerini çocuğun göreceği ya da duyacağı şekilde yaşıyorlar. Aslında bunları yaşarken çocuğun etkilenmeyeceğini düşünerek yaşıyorlar. Fakat çocuk kaç yaşında olursa olsun, hangi gelişim evresinde olursa olsun bunlardan etkilenir ve ileride de önemli psikolojik sorunlar olarak çocuğun hayatında karşısına çıkar. Bir başka önemli ve gerçekten gözden kaçan şiddet çeşidi ise çocuğun televizyon, internet, sosyal medya gibi araçlarla henüz yaşına uygun olmayan cinsel içerikli videolara, görüntülere maruz kalması. Çocuk gelişim dönemi itibariyle tanımaması gereken görüntüleri gördüğü zaman şiddete maruz kalabilmekte. Ancak ebeveynler genellikle kendi düşünce yapısıyla hareket ettiği için, çocuk odaklı düşünmedikleri için bunda bir zarar görmemektedirler. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte bir başka şiddet çeşidi olarak da siber şiddet karşımıza çıkıyor. Burada ebeveynleri kontrolsüz ve bilinçsiz bir şekilde teknolojik aletlere maruz bırakmaktalar ve günlük işlerini yapabilmek, çocuğun yemek yemesini kolaylaştırabilmek ya da susmasını kolaylaştırabilmek için içerik ortamına maruz bırakıyorlar çocukları. Dolayısıyla çocuklar ya aşırı duyarlı bir hale geliyorlar ya da aşırı duyarsızlaşmış oluyorlar. Teknolojinin olumsuz etkilerinden nasıl sakınılacağı, kontrolünün nasıl yapılacağı, etkin ve faydalı olarak nasıl kullanılacağını birçok ebeveyn bilmemekte. Çocuğun maruz kaldığı bir şiddet olarak algılamamakta bu şiddet türünü.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Bu tanımlardan şunu anlıyoruz ki, ebeveyn olarak birçok defa farkına varmadan çocuklarımıza şiddet uyguluyoruz. Önemli olan farkında olmak, bilinçlenmek ve çocuk yetiştirmede bu hassasiyetleri gözetmek. Çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.